Hayrola? Niye geldiniz bakayım? Kavga mı ettiniz gene? Yok komiserim kavga etmedik. Pembe dışarıda olmayınca pek kavga olmuyor değil mi? Kavga olmaz doğrudur ama hiç de tadı olmaz be komiserim. Pembe olmayınca mahallenin tadı kaçtı be. Ya anam deli karının tekidir ama aslında yufka gibi yüreği vardır be komiserim. Eee? Yani? Yani komiserim acaba pembe affedebilir misiniz diyecektim düşünmem lazım. Hem de içeride diye Sultan da Ferhat düğünlerini bile ertelediler. Yani şimdi siz pembeden şikayetçi değilsiniz değil mi? Hı <laughs> -hı, değiliz komiserim. İyi ne yapalım? Madem şikayetçi de değilsiniz sizin dediğiniz olsun bu seferlik. <laughs> Serbest bırakalım şu tazmanya canavarını. O <laughs> Allah sizden razı olsun komiserim. Ebatın da başına gelmişti pembeli de. komiserim. <laughs> Tamam. Ya baba sen bizim be? Tamam ben, kızım. Akşam tamam. davetlisiniz komiserim. Tamam. <laughs> Salih sen de gel lan. Heh. Komiserim. Hadi. Bir şey diyebilir miyim? Hiçbir şey deme. Buyurun. Demem. Şşt bana bak. Ne diyecektin? Demem. Bir dakika ya. Demem Allah'a. Şimdi bir demem. dakika dur. ne diyecektin? Vallahi demem. Merak Allah. ederim. Ah. <laughs> Geriye! Geriye! Geriye lan!